Selam gençler, yepyeni bir videoya, yepyeni bir Cardboard Town videosuna bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölümde batmanın aslında eşiğine yaklaşıyorduk çünkü her geçen gün biraz daha terletiyordu oyun bizi. Bir yeni şeyler ekliyordu, yeni bir felaket koyuyordu vesaire vesaire. Ve şu anda -5 elektrik, -2 güvenlikli oynuyoruz. 2 memurumuz var, bu güzel haber. Bir çevremiz ve 2 suyumuz var. Neredeyse onlar da eksiye yakın. Şu anda çok dikkatli oynamamız gerekiyor bu saatten sonra. Ve yeni güne geçelim arkadaşlar. <laughs> Evet. Nükleer seçenek, elindeki tüm kartları yok et. 4 kart seç diyor. Zaten çok güzel bir kart bizim için. 4 tane yeni kart verecek bize. Bakalım, eksi yok. Şu anlık gecekondu güvenliği eksiltiyor. Şu anlık hiç gerek yok. 2 elektrik kaybet. 2 kart çek. Tura gelirse şey. Bu gözü karayı kullanmak istemiyorum. Zaten elektriğim çok düşük. Ev kullanacağım. Buraya konuşlandıracağım. Güzel. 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 Şimdi ne yapabiliriz? Yeni bir tura geçmek istemiyorum. Gecekonduyu kullanmak istemiyorum. Başkanlık kartını kullandık. Artı 5 su veriyor. Eksi 1, eksi 1 çevre veriyor. Çevrenin aşağı inmesi kadar riskli bir şey çok nadir yani. Çevreyi aşağı indirmek çok büyük bir risk olur bizim için. Bu turu zaten geçecektik. Yeni güne geçtik. Eksi 1 bu. Artı 1 memur ve artı 1 güvenlik. Aslında bunu yapabiliriz. Ya da bir kart çekebiliriz. Polis karakolu ekleyelim arkadaşlar. Şu tarafa ekleyebilirim. Ya da başka bir tarafa ekleyebiliyor muyum? Buraya ekleyebilirim. Ama çevre gider. Oyunu kaybederiz dolayısıyla. Su azaltıyor mu? Su azaltıyor. Uf, çok riskli. Şuraya ekleyeceğim gibi gözüküyor. Ya da şu tarafa ekleyebilirim. Evet, bu tarafa ekleyebilirim. Zararı olmaz herhalde. Eksi 2 güvenliği oldu. Gecekondu mahallesi. Nüfusu arttırmakla kalmıyor. Biraz da kötü niyetlerle <laughs> sonuçlandırıyor bizi. Şimdi yeni gün geçmemiz aslında gözü kara bir yol ekleyebiliriz. Yol ekleyelim. Şuraya yol ekleyelim. Oradaki parkta değerlendirmiş olacağız ilk vadede. Yeni gün dedim. Güneş paneli bizim için çok önemli. Hemen şuraya konuşlandıracağım. Birazcık yükseldi. Keşke tura gelseydi, bir tık daha artsaydı. Endüstriyel su kulesi. Çevreyi azaltıyor. Çok büyük bir risk almış oluruz. Gecekondu mahallesi bilemedim. Yeni bir kart çekeceğim. Yol geldi. 1 doları. Diğer güne geçmek zorundayım. Bir sıkıntı olmadı. Ev geldi. Ev ekleyelim hemen şu tarafa. Nüfusumuz artsın. Yolu ekleyebiliyorum. Yolu şu şekilde biraz daha ekleyebilirim.
Kenarlara yol çektik. Endüstriyel su kulesi. Zaten şu anda gecekondu dışında koyabileceğim bir şey yok. Gecekondu koymak da ne kadar mantıklı. Artı 8 veriyor. Artı 10'a kadar çıkartırsak bile aslında bunu. Şu şekilde çıkartabiliyoruz. Artı 12'ye kadar. Gecekondu yapacağım. Riskli, çok riskli sularda gidiyoruz. Şurada bir şey var. Memurumuz arttı. Ya, tüm yazı tura oyunları yazıyla sonuçlanır diyor. Bu ne kadar kötü olduğu tartışılır ama bu laneti kaldırsak mı bilemedim. Yani sonuçta duruma göre şey de olabilir bu ya. İyi bir şey de olabilir, bilemedim. Bunu kullanasım geldi şu anda. Bu felaketi yok etsek iyi olacak o yüzden. Kullanacağım. En kötü ne olabilir ki? Ha, bir eksildi sadece. Ama materyaller kazandık. Çeşme doğayı çok fazla arttırıyor. Suyu azaltıyor ama. Su bizi batırır. Kaybetmemize yol açar bu. Sadece ormanlık alan gelmesi bile iyi oldu aslında. En azından ormanlık alanımızı yükseltiriz. Bu da hem mutlu bir topluluk ediyor. Hem de şey yapıyor arkadaşlar. Hem mutlu topluluğun yanında biliyorsunuz ki <laughs> artı iki çevre, çünkü çevre de çok önemli. Bir çok sınırda yani. Yeni bir güne geçmek zorundayım ama. Çeşme koysak maçı kaybediyoruz değil mi? Evet, oyunu kaybediyoruz. Yeni güne geçtik mecburen. Yol geldi. Yolu bu şekilde uzatmak istiyorum ben. Bu şekilde uzatacağım yolu. Ormanlık alan ekleyebiliyorum. Ormanlık alanı nereye eklesem bizim için daha iyi olur ama paramız yetmedi. Endüstriyel bunu eklediğimiz takdirde eksi bir çevre geliyor. Eksi bir çevre, eksi bir elektrik. Elektrik zaten çok aşağıda arkadaşlar. Eksi bir çevre bizi biraz riske sokuyormuş gibi gözüküyor. Çünkü sıfır olacak. Ama bu şöyle bir şey demek oluyor. Artı 5 ile suyumuzu korumuş oluyoruz. Ve şu an çeşmeyi de yükselteceğiz zaten. Çeşmeyle su azaltacağız ve çeşme kuracağız. Endüstriyel su kulesi diyeceğim. Paramızı boşa harcamış oluruz. Umarım arkadaşlar bizim adımıza zararla sonuçlanmaz bu su kulesini koymamız. Bize suyumuzu artıracak. O yüzden buna güvenerek yapıyorum. Buraya koymamız bizim için daha mı iyi olur bilmiyorum ama koyacağım. Sıfıra düştü bizim çevremiz. Hemen çeşmeyi kurmamız lazım. Bir sonraki elde umarım felaketten çok kötü bir şey çıkmaz. Kuraklık geldi. Kuraklık geldi galiba. Katlı otopark. Çevreyi bu şekilde azaltıyor. Eksi 1 bu ve eksi 2 çevre. Bunu yapamayız. Bunu hiç yapamayız. Eksi 1 elektrik. Bu önce bu tur 2 bina yerleştirmem lazım. 2 bina yerleştirilebilir mi? Bir tık daha mı mümkün gözüküyor. Bunu kullanacağım. Şimdi bunu 1 dolara koyabiliyoruz. Ama aynı turda bina kartı yerleştirmemiz gerekiyor. Bina kartından kastı ne acaba? Eksi 5 olmuş çeşme, lanet olsun ya. <laughs> Ormanlık alan koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Çeşme koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Aynı anda ikisini de koyamıyorum. Bunun bilincinde aslında elindeki kartları at ve 3 kart seç. Şu anlık ormanlık alanda dikmek. Bence öyle yapacağım. Daha mantıklı gibi hissettim.
Şimdi ormanlık alan mutlu edecek insanları. Ve her yere koyabiliyorum. Bunu bir... Hayır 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 hayır. Çok kötü bir hamle. Elim kaydı, oraya bastım. Benim çok kötü oldu ama en azından eksi 2 çevre, artı 2 çevre geldi. Neyse, bunu kullanmak için şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Buraya bir yol diktiğimiz takdirde burası yapabiliyoruz ve bunun etrafından bir şekilde geçeriz herhalde ileriki vadede. İlerlersek o kadar. Elimdeki kartları atmak ne kadar mantıklı bilemiyorum. Bundan sonraki turda yapmak bir tık daha mantıklı. Tur geçtim. Rezidans geldi, bizim için iyi bir şey. Şuraya koyduğum zaman olur mu? Olmaz gibi. Şurası ama ormanlık alan etkisiyle mutlu olur. Rezidans koyabiliyoruz. Elindeki kartları at. Şu rezidans ve çeşme yaparsak aslında bizim için iyi olacak. Rezidansı koyacağım. 2 kişilik yer istiyor. 13 oluyor. Artı 13 oluyor. Bak, kötü bir karar verdiğimiz için sıkıntıya girdik. Yani yapabilirdik çok rahat daha fazla nüfus ama şimdilik bunu buraya koymak bir tık daha mantıklı. Hem eksisi yok su anlamında. Elimdeki kartları atabilirim ya da çeşme dikebilirim. Çeşme dikeceğim. Eksi 5 su olsa bile artı 2 çevre veriyor. Ama eksi 5 su da çok riskli bir şey aslında. Ama çevreyi arttırmak önemli bence. Çevre biraz daha sınırda sanki. Ama çoğu şey su artıyor, arttırıyor ya da düşürüyor. Değişik. Şimdilik bunları ekleyebilirim. Çeşme koyarsam insanların nüfusu artıyor. Böyle bir avantajı var aslında. Çeşme su eksilmesine yol açmıyor. Artı 3 de nüfus arttırıyor. Öyle bir şey yaptım. Orada olduğu sürece. Nüfusumuz arttı. Paramız 7'ye çıkmaya yakın. Elimdeki bütün kartları at oynayacağım. Görev kartı tabii ki kaldı. Yol çoğaltabiliyorum. Yol lazım mıydı? Lazımdı. Ama paramız kalmadı. Yeni güne geçeceğiz. Geçtik. Su artıran bir şey var mı? Su artıran bir şey henüz yok. Güvenlik artırıyor bir şey var burada. Memur da geliyor. Klinik sayesinde 4 para. 2 bina kartı harcarsak aslında 2 bina yaparsak bunu koyabiliyoruz. 4. Ucuz binaları şey yapmayalım. Harcamayalım. Bunu koymamız kesinlikle lazım. 5 turu kalmış. Yol ekleyebiliyoruz. Bir kart at bir kart seç diye bir şeyimiz var. Gökdeleni atalım arkadaşlar. Gökdelen dikecek zamanımız gelecek mi? Aslında gökdelen dikmeye de yakınız. O yüzden bilemedim şimdi ya. Gökdelen şimdi kalsa mı? Bunu mu kullansam? Bir kart at bir kart seç. Klinik yanına ucuz bir şey gelir mi? Emin olamadım. Yol ekleyebiliriz. Klinikten daha ucuz bir şey gelir mi acaba?
Yolu kullanalım arkadaşlar. Yolu şuraya kullanırsak ormanın etkisinden yararlanırız. Uzun vadede daha işimize gelir. Şöyle bir yol yaptım. 5 paramız kaldı. Gökdeleni atmak istemiyorum. Klinik yerleştirirsem eksi 2 bu geliyor. Ama zaten çok düşük elektriğimiz. Elektriği artık yükseltmeye uğraşmayacağım bile. Suyu kesiyor. Suyu kestiği için bunu bu şekilde yerleştireceğim. Biraz uzakta olsun şehirden. Biraz güvenliği artırıyoruz en azından arkadaşlar. Bunu kurtaramayacağız. Belki güvenliği kurtarırız. Ondan dolayı uğraşıyorum. Yeni güne geçtik. Felaket gelecek. Umarım zararsız bir felaket olur. Bir seviye daha ilerledi. Büyük belaya az kaldı. 4 tur sonra iflas edeceğiz. O yüzden 2 bina kartı lazım. İtfaiye 3 aslında fena bir kart değil. Buradan da bir kart seçersek aslında bizim için iyi olabilir. Gökdelen şu aşamada bunu az kaldığı için aslında gökdeleni atmak fikri mantıklı gibi gözüküyor. Öyle yapalım. Bina kartı gelecek mi? Gelmedi. Yol kartı geldi. Bizim için kötü bir şey. Şunu yolunu uzatalım arkadaşlar. Bu biliyorsunuz ki bizim fabrika yani ya da su kesintisini koyacağımız yerler buraları olacak. Yolumuzu o şekilde artırdım. İtfaiye dikebiliyoruz ama itfaiye ucuz bir kart aslında. O yüzden bir kart seçeceğim. Başkan kartıyla. Şavak operasyonu. Güvenliği artırıyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tura geldi. Gecekondu da geldi. Bina kartı 1 maliyete. Bunu mecbur koyacağız belki de. Ve itfaiye aynı anda yerleştirirsek bunu da oynayabiliriz. Yeni gün diyeceğim. Hadi. Bir şey olmasın. Kötü bir şey. Park kartı geldi. Bina kartı sayılır. O zaman itfaiye ve parkı oynadığım takdirde su azalıyor. Aa, su bizi batırır arkadaşlar. İtfaiyeyi ilk oynamamışız. Su bizi batırır. Gerçi artı bir güvenlik verdiği için güvenliğimiz artı seviye çıkar ama eksi 5 çok maliyetli bir şey. İtfaiyeyi oynayamayız. Keşke itfaiyeyi alsaydık diyebilirim aslında şu an. Park. Park çok güzel aslında. Park koyabiliriz ve gecekondu koyacağız. Eksi 1 maalesef düşecek ama en azından çevreyi biraz daha yukarı çıkaracağız. Su arttıran bir karta kesinlikle ihtiyacımız var. Onu söyleyeyim ben size. Şöyle. Parkı koyacağım. Parkı nereye koyabilirim? Böyle güzel bir yer olsa aslında bizim için iyi olur. Şurası. İki kat arttırır mı? Yok. Burası aslında çok da faydalı olmaz. İnsanların yaşadığı bir yer burası olabilir. Ama çok da iyi değilmiş. Şurası bunları arttırıyor. Ama gelecek için bir anlam ifade etmiyor. Böyle bir şey olsa aslında çok iyi olurdu. Ama şimdilik burası da mantıklı gibi. Ya da şu taraf aslında nasıl olur?
Bilemedim. Şu tarafa bir yere koysak aslında bizim için mantıklı gibi. Çünkü arkaya bir yol çekeriz bir şekilde. Onu ilerletiriz. Neyse, nüfusumuz da bir şekilde arttı. Şimdi gecekondu koyacağım ve post ofisi koyacağım arkadaşlar. Gecekondu güvenliğimizi maalesef azaltacak. Nüfusumuz artacak, paramız artacak dolayısıyla. Gecekondu mahallesinde nüfusu artacak şekilde buraya konuşlandırabilirim. Ama yolları koymayı engeller bu bizim için. Şu şekilde koyarsam mutluluktan etkilenmiyorum. Mutluluktan etkilenen ama koyabileceğimiz yer burası var. Burayı zaten az önce yapmıştık. Şu şekilde yol kaplamadan ya da çöpteki kartları gösteriyor bu. Gecekonduyu koyamadım. Şu şekilde koyabilir miyim? Koyabiliyorum. Artı 10 oluyor. Daha fazla faydalanabilirim aslında. Şu şekilde koyarsam daha fazla faydalanıyorum buradan. Ama burayı da doldurmak istiyorum. Bu şekilde doldurmak istedim. Şimdi ne diyor? 2 kart çek artı bir şey kazan. 2 kart çekmek güzel bir şey. Belediye başkanı takdir ödülü. Gülümsemek en iyi ilaçtır diyor. Bu arada dakikalar hızlı çakıyor yine. Gülümsemek en iyi ilaçtır. Rastgele bir negatif koşulu ortadan kaldırır diyor. Negatif koşulu ortadan kaldırır diyor. Şunu kaldırıyor. Bu da ekstra su harcıyor. Su harcaması bizim için çok kötü bir şey. Koşulu ortadan kaldırır. Elinde 2 adet üçlü yol kartı olmuş. Çok lazım değil. Güven memur getiriyor ama ben gülümsemek en iyi ilaçtır diyeceğim. Su şeyini kaldırdı. Güzel oldu bizim için. Eksi 3 itfaiye. Posta ofisi eksi 1 elektrik. Ha bir de artı posta ofisi ekleyebileceğim. O da eksisi nedir? Herhangi bir eksisi yok gibi gözüküyor. Posta ofisinin. Onu şuraya eklersem su harcamıyorum. Buraya ekleyeceğim. Çok fazla elektriğimiz azaldı. Ama en azından görev kartını kullanmış olduk. Batmayacak en azından <laughs> şimdilik belki. Babaş kasabasıyla. Su temini ormanlık alan. Ormanlık alan güzeldir her zaman. Bunu alabilirim. Yol kartı çok yüksek bir yol aslında. Bizim için yol da önemli bir kart olabilir. 3 dolarlık. Bu neymiş? Kuraklık felaketini ortadan kaldırır. Keşke bu az önce gelseydi. Bir su kazanıyorum. Ormanlık alan. Zaten çevremiz var. Su temini yapacağım. Evet. Artı bir su bizim için iyi olacak. Tura geldi. Bir avantajı var mıymış? Kart geldi. 2 kart çek diyor. 3 dolara. Şöyle bir yol kartımız var aslında. Yolu uzatabiliriz. Yolu nasıl uzatabilirim? Şuradan yolu uzatabilirim arkadaşlar. Bu şekilde aşağı doğru çekecektik aslında değil mi biz? Öyle yapacaktık. Buradan aşağı çekelim o zaman. Burada yol yapacağız şuraya. Bir tane şuraya gideceğiz. Buradan şu şekilde bir yol yapacağız. Yeni bir günü geçebilirim. Başka bir şey yapamam. Şimdi yol kartı bir tane daha geldi. İkili geldi hem de. Şöyle yapabilirim. Çok güzel oldu. 2 kart çek diyor. 3 dolara yapabilirim.
İtfaiye hiç gerek yok öyle bir risk almaya. Zaten direkt batırıyormuş. İki kart çekelim bu şekilde. Para verdik biraz. Tedavi geldi. Biraz para verecek. Ev geldi. Ev güzel oldu bizim için. Şuraya bundan konuşlandırabilirim. Ama şu şekilde de neyse, şu şekilde de konuşlandırmak fena olmaz bizim için. Ya da şu aşağıya bir ev koyabilirim. Şuraya bir ev koyalım şimdilik ya. Burası da ev olsun. Güzel. Nüfusumuz arttı. Güzel. Tedavi için bize para veriyor. İkiye bir şey alamayız ama. Yani çok da gerek yok kullanmaya onu şu anlık. Artı bir altına ihtiyacımız yok. İlerleyeceğim. Büyük bir felaket gelecek. Umarım çok da kötü bir felaket gelmez. İşe yaramaz meclis. Görev kartlarının bedeli artık 2 daha fazla. Görev kartları çok kötü olacak. Neyse, en azından görev kartı vermedi bize şu anlık. İtfaiye, tedavi, yol. Mecbur yeni kart alacağız. Bir kart at, bir kart seç. Güzel oldu. Yol kartı şu anlık çok mu lazım? Çok kart yani. Çok. Şu anda itfaiye kurmayacağımızı bildiğimiz için aslında itfaiye kartını atmak istiyorum. Su eksiğimiz var çünkü. Kömür santrali geldi. Artı 5 elektrik veriyor. Eksi 2 çevre. Çevremiz fazlaydı. Elektrik kısmını bir tık düzeltmemize yarayacak bu kömür santrali. Bunu ekleyeceğim. Fabrika kurduğumuz yerlere koyacağım. Bir tane ev var ama burada. Gerçi o görev kartıydı. Olumsuz etkiliyor mu çevreyi? Zannedersem etkilemiyor. Ama buraya da ekleyebiliyoruz. Buraya ekleyelim. Çevremiz azaldı biraz. Ama eksi 5'e düşürdük elektriği. Eksi 20 olursa biliyorsunuz arkadaşlar iflas ediyoruz. O yüzden düşmemiz önemliydi. Şimdi bir yol kartımız var bedava. Kullanalım. Şöyle gidelim. Güzel. Başka bir şey yapamıyoruz. Paraya da zaten ihtiyacımız şu anda yok. Yol kartı geldi. Mecbur şuradan da çekeceğiz. Gözü kara 2 kart çek diyor. Elektriği de azaltıyor. Bilemedim ki şimdi. Yol ekleyeceğim arkadaşlar şuraya. Ve yeni gün diyeceğim. Yeni bir kart, görev kartları geliyor. Şimdi bu bizim için çok riskli. Eksi 1 ve eksi 2 bunu yapabilirim ama tüm yerlere bağlamak zorunda. Öyle yerlerimiz var mı? Şu anlık yok ama yol kartı çok geliyor, yapabiliriz ama 7 tur. AVM çok fazla elektrik ve çok fazla su harcıyor. Bizi batırır zaten bu şimdi kullanırsak. Bu da şu anki yapabileceğimiz bir şey değil. Mecbur katlı otopark yapacağız. 5 dolarmış o da, çok pahalıymış. Bütün yollara yerleri yola bağlamak zorunda diyor. Öyle bir yer var mı aslında oluşturabileceğimiz? Öyle müsait bir şey. Şu şekilde olmaz. Yola bağlı sayıyor mu bilmiyorum. Yola bağlı sayıyor mu? Çok büyükmüş.
Çok büyük bir şeymiş. Hafiften terlemeye başladım. Burası yola bağlanıyor. Nereye koyabiliriz? Yola bağlanan bir yer. Göbeğinde olacak. Şu suyun yerine koysak çok iyi olurdu. Şimdi şuraya koysam yolları arkasına nasıl yol koyabilirim? Yol kartı çok fazla lazım. Bir de 7 turluk olduğunu düşünürsek. En azından iki tarafı yola bağlı olan bir yer. İki tarafı yola bağlı bunun. Ama dört tarafını bağlayamam. Aa, çok kötü oldu şu an arkadaşlar. İflas etmemiz <laughs> garanti gibi bir şey oldu. Şunu şuraya koyarım. Bir tane yol var zaten orada arkadaşlar. Ardından yani şuradan yol çeksem gene riskli. Yandık. Diğer kartlar da ama direkt yakardı. Nasıl bir yer oluşturacağız ki? 4 kartlık bir yer. Sadece bir tane birim koysak da yeterli mi mesela? Götünü mesela şuraya bağlasak, bağlamayı düşünsek, oraya yol çeksek sanki daha iyi mi? Ama o sefer yine olmuyor ya. Şuraya koymamız daha kolay sanki yapılabilir. Yani şimdi böyle bir şey düşündüm. Şuradan düşüneceğim. Şuradan yol yapmaya çalışacağız o yüzden. Direkt yol olması gerekmiyor ama bir yolu acaba bağlayabiliyor muyuz yol olmayan bir yere? Bilmiyorum. Umarım öyle bir şey yapabiliyoruzdur. Şimdi çeşme kullanacağım. Su gidecek. Aa, olmayacak. 2 elektrik kaybet. 2 kart çek. Bu daha mantıklı. Tura gelsin. Yazı geldi. Yol geldi. Çok önemliydi. Şimdi akıllıca kullanmamız çok önemli. Şimdi yolu nasıl çekebiliriz? Herhangi bir yere yol yapabilir miyim? Yok, yapamam. Bir yoldan çekmek zorundayım. 4 tane yer olduğunu düşünürsek. Şuraya konuşlandıracaksak şu şekilde dörtlü yapacaksak. Çevre bir tane çevre gidecek. Şu şekilde yaparsam arkasına doğru olması için. Arkasına bir tane yol gerekiyor zaten. O yüzden buraya çekeceğim. Şu daha mı iyi olurdu? Yok. Buradan gitmemiz lazım. Park var. Park önemli. Parkı şuraya bir yere koyabilir miyim? Koyabilirim. Zaten 4. Gerçi dur. Buraya bir ev konuşlandırmayacağım hiçbir zaman. Şuraya da şöyle bir yere koyabilirim aslında ya. Gelecek evler için ilham yok. Neresine ev kurabilirim? Şu taraflara ev kurabilirim arkadaşlar.
Şuraya. Şuraya koyacağım ya da koymasam daha mı iyi? Şuraya konuşlandıramıyorum. Yani konuşlandırırım da etkili olmaz. Burası iyi gibi. İki yolu da şey yapıyor. Olası bir yol daha açarsam daha da etkili olur. Bir tanesini şuradan, iki tanesi şuradan. Şöyle bir şey yapacağım. Çevreyi arttırmış olduk. Çeşme suyu düşürüyor. Bunu bir şekilde koymamız gerekecek. İleriki tura geçelim. Ev geldi 0 M'de. Bizim için çok iyi. Şu evi buraya ya da şuraya koyabiliriz. Hemen şimdi şuraya bir koymak istiyorum. Ya da şuraya. Bak bu artı 6 diyor. Bunu buraya koyalım. Çeşme koyabiliyorum. Koyamıyorum hatta. <laughs> Ya da 2 dolar. Bir kart çekeceğim. Yol kartı bizim için çok önemli biliyorsunuz. Şu şekilde arkasını kaplamamız için yeterli olacak. Bu. Düşündüğüm şeyi umarım yapabilirim. Yapamazsam yandık arkadaşlar. Çeşme. Koyamıyorum. Başka bir şey koyamıyorum. İleriki güne geçeceğiz. Bir kart at, bir kart seç. Keşke bir şey yapabilsek ama şu anlık çeşmeye atacağız zaten. Öyle bir şey imkanımız bile yok. Yol geldi. Çok önemliydi. Şimdi arkadaşlar. Buradan girdiğimiz takdirde şu şekilde yaparsak bir tarafı daha yol olacak. Şöyle mi yapacağım? Nasıl yerleştireceğiz? Bu tarafına doğa gidecek biraz arkadaşlar. Ama koymam gerekiyor. Bir tık gitti. Şurada yol var ama olmayacak herhalde. Bakayım. Tamam. Umarım bir tane slot da olsa yetiyordur. Yoksa iflas edeceğiz arkadaşlar. Kurtaramayız. İmkanı yok yani. Başka türlü. Bir şey çektim. Güneş enerji geldi. Şunu şuraya konuşlandıracağım. Öteki güne geçtik. Yol. Şimdi şuraya gideceğim. Sonra iki yolda şuraya çekmemiz lazım. En azından bir yol.
Yine para vereceğim buna. Su kulesi geldi. Artı 2 su çok önemliydi. Diğer gün ama. 3 tur kaldı. Yol acilen lazım. İtfaiye bu şekilde bir şey yapıyor. Artı 1 artı 1. Güvenlik yükseltiyor ama bilemedim. Su kulesini dikeceğiz arkadaşlar. Bunu 5 ile götür. Bunu hiç yapamayayım. Artık görev kartlarının bedeli yüksek. Uf. Su kulesi dikelim. İtfaiye dikemeyeceğim. Yeni kartla seçemeyeceğim. 3 turu kaldı. Felaket gelecek arkadaşlar. Hazır mısınız? Bastım. Kaç dakika olmuş? 24 dakika olmuş. Yine geçmiş bölüm. <laughs> Kendinize çok iyi bakın gençler. Hoşçakalın. Fermi sönmesin. Bu bölüm de çok güzeldi. Görüşürüz. Fermi sönmesin.